Zorlu 90 dakika başladı. Başarılar milli takım, başarılar gençler diyelim. Onur Alp Çakıroğlu ile beraber yine uzun bir top şimdi Berat Duş'a doğru. Berat orta denizden arka direğe doğru, kaleci çıktı aldı topu Makar Maslenikov. Kazandık yeniden orta alanda Darwin Soylu'yla. Baskımızı iyice arttırdık Berat Luş. Berat derinlemesine bir top Darwin'e doğru. Darwin çevirmek istedi içeriye, savunma girdi araya, korner. 20. dakikada etkili geldik Darwin Soylu'yla. Berat kaleye doğru, inanılmaz bir kurtarış. Olmuyor. Makar Maslenikov geçit vermiyor. İşte Berat Luş enfes vurmuş köşeye. Ceza alanı kalabalık, orta arka alana doğru Makar Maslenikov sekti orada arka alana, şut geldi savunmada, karambol ve gol! Golcümüzle buluyoruz. Asker selamı da geldi. Hüseyin Maldar. 24. dakika. Kapıyı kırdık, kilidi açtık. İşte orta arka alana doğru seken topta sol ayağıyla tamamlıyor topu. Arda Ünyay'dan sekmiş son top. Asist de yazabiliriz kaptana. Galyata kazandık topu orta alanda. Şimdi 3'e 3 yakaladık savunma arkasına derin top. Berat karşı karşıya, açısı daraldı. Berat attı fake'ini, sıyrıldı rakibinden. Berat şut, savunma son anda uzaklaştırıldı top. İşte burada ceza alanında çizgi üzerinde müdahale. Belarus kaptanı Dani Galyata'dan. İşte yine etkili geldik. Nefis bir pas Deniz Ofli'den. Karşı karşıya pozisyonla Makar Maslenikov geçit vermedi. Yine sol kanattan geldik. Ceza alanına Tuğra hazırladı. Aslan'ın şutu savunmadan sekti. Tuğra. Hüseyin Maldar vardı, atmadı. Tuğra orta penaltı noktası doğru bir rövaşata denemesi. Bir şut Makar Maslenikov. Belarus takım kaptanı Dani Galyata görev alıyor. Uzak bölgeden de kullanacak şimdi köşe vuruşunu. Orta penaltı noktasına doğru kafa geldi. Pavel Apetyanok'tan savunmadan çıkıp gelmişti o da. Şimdi orta alanda kazandık topu. Berat süratlendi. Berat solunda Tuğra var. Berat kaleyi yokladı üstten dışarıya. Berat baskısını da sürdürdü işte. Burada kaleyi yokladık Berat'la. Kazandık topu.
Hüseyin iki kişi arasından sıyrıldı. Hüseyin sokuldu. Ceza alanı doğru Hüseyin topu hala kendisini çalımlarla gitti. Hüseyin'in şutu. Kaleci Makar Maslenikov, offside bayrağı havada. Robert Atsup. Hasan, Darwin Soylu açtık sol tarafa Berat. Orta alanda Hasan. Hasan sokuldu ceza alanına. Hasan hazırladı. Berat Luş, kaleci Makar Maslenikov. Pozisyon tekrarı ekranlarınızda. Hasan taşıdı topu. Hazırladı Berat Luş'a. Şimdi Deniz hazırladı Tuğra. Tek top Metin Şan kaleye doğru. Makar Maslenikov. Çok sık telaffuz ettik bugün Makar Maslenikov işte burada. Deniz yaya doğru nefis bir topuk pası Tuğra'dan. Güzel bir plase ama Deniz Osyanyanikov bıraktı Galyata'ya. Etkili geldiler. Savunmamız arkasına dikkat edelim. Karşı karşıya pozisyon. Aman dikkat. Orada kaleci Kerem, inanılmaz bir kurtarış. Kontra atakta çok etkili geldiler. Yegor Molçan. Kerem Matışlı'dan hayati müdahale. Şimdi Deniz Ofli attı çalımını. Deniz. Deniz sokuldu ceza alanına. Deniz baktı, orta alanı çevirdi. Şut ve top ağlara gidiyor. Gol! Talha Özdemir. Deniz orta alana kadar taşıdı. Ceza alanına sokuldu. Talha'ya aldı at dercesine. Kaleci Makar Maslenikov'un da çabası yetersiz bugün. Savunma arkasına iyi bir pas geldi. Ve kaleci Kerem Matışlı, geçit vermiyoruz. Stanislav Kazmerçuk unutturdu kendisini savunma arkamıza. Çok güzel kapatmış açıyı Kerem Matışlı. Ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor sevgili seyirciler.